Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İtalyan liderden tarihi rest. Bize ders vermeye kalkma Macron. Gayri resmi sonuçlara göre İtalya'da yapılan genel seçimleri Giorgia Meloni liderliğindeki aşırı sağcı İtalya'nın Kardeşleri Partisi kazandı. Demokrat Parti yenilgiyi kabullenirken Giorgia Meloni İtalya'nın ilk kadın başbakanı oldu. Meloni'nin iki bin on sekiz yılında A T R J on sekiz toplantısında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u sömürgecilikle suçladığı konuşması yeniden gündem oldu. Meloni o konuşmada şunları ifade etmişti. Fransa nükleer reaktörleri için kullandığı uranyumun yüzde otuzunu Nijer'den çıkartıyor. Hal böyleyken Nijer nüfusunun yüzde doksanı elektriksiz yaşıyor. Bize ders vermeye kalkma Macron. Çünkü Afrikalılar senin politikan yüzünden kıtalarını terk etmek zorunda kalıyor. Çözüm Afrikalıların Avrupa'ya göç etmesi değil, Afrika'nın Avrupalılardan kurtulmasıdır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.